Bugünkü çalışmamız çocuk keratokonusları hakkında. Bu çalışmamız Hindistan'dan. 586 göz değerlendirilmiş ve bu çocuklarda keratokonus tanısı konulmuş. Bu çocuk hastaların ancak %12'si crosslink ameliyatı olabilmiş. Crosslink ameliyatı olanlarda numaralar astigmat miyop ilerlememiş. Ancak tedavi almayan çocuk keratokonuslu hastalar giderek numaraları ilerlemiş ve %2'si ne yazık ki kornea nakline gitmiş. Bu çocuk hastaların %70'i erkekmiş ve %25'i de oldukça ciddi seyreden şiddetli keratokonus hastasıymış. Çocuklar dikkat, ailelerde keratokonus hastası varsa, özellikle yeğenler, kuzenler, çocuklar, bunlar mutlaka doktora görünmeli. Keratokonus varsa erken tanı koymak çok önemli.